Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bir süredir fazlasıyla değindiğimiz bir hareket var. Hareketin ismi ise Klondike Shuffle. Son iki paylaştığımız kart numarasını Klondike Shuffle üzerine kurmuştuk. Ee, bugün de bu video vesilesiyle Klondike Shuffle'la başka neler yapabiliriz? Bunu bir konuşuyor olacağız. Klondike Shuffle'ı görmeyen arkadaşlar için şu şekilde destenin bir en altından bir en üstten kart alarak desteği karıştırmaya Klondike Shuffle diyoruz. Ve bu shuffle sayesinde desteği karıştırmakta kalmıyoruz. Ee, hem card forcing, yani e, seyirciye istediğimiz herhangi bir tane kartı seçtirebilmek, hem de seyirci tarafından seçilen kartı kontrol edebilmek mümkün. Şimdi bu fikirleri size veriyor olacağım. Ayrıyeten bir tane numara fikrim var. Onu sizinle paylaşıyor olacağım. Ee, bir de kendi başıma oluşturduğumu düşündüğüm bir numara var. Bununla beraber videoyu tamamlayacağız. Dilerseniz girizgah kısmını atlayalım. Önce şu Klondike Shuffle nasıl yapılıyor çok kısa buna değinelim. Zaten çok e, basit bir hareket. Ardından da sırayla bu bahsettiğim detaylarla size şu shuffle'ı güzelce bir öğretmek istiyorum. Hareket çok çok basit bir hareket olduğu için çok az prensibi var. Dolayısıyla bunları bir konuşalım. Şimdi bu ayarda bir desteniz varsa zaten bu hareketi rahatlıkla yapabileceksiniz ama kahvehane destesiyle bile yapılabilir diye tahmin ediyorum. Desteği bu şekilde tuttuktan sonra baş parmağınızı aşağıda, işaret ve orta parmak yukarıda tuttuktan sonra diğer elinizin baş parmağı destenin üstünde, yine şu elle aynı parmaklar, işaret ve orta parmaklarda destenin altından şu şekilde tutuyor ve çok rahat bir şekilde bu en alttaki ve en üstteki kartı çekebildiğinizi göreceksiniz. Bu zaten bir on dakikalık iş. Ee, çok kolay bir şekilde öğrenebileceğiniz bir hareket. Hareketin yapılışı da bu şekilde. Şimdi Klondike Shuffle sayesinde neler yapabiliyoruz? İlk olarak kart kontrolü yapabiliyoruz. Zaten kontrol ettiğimiz bir kartı kontrolümüz altında tutmaya devam ederken e, Klondike Shuffle sayesinde desteği biraz daha karışmış gibi göstereceğiz. Nasıl? Mesela atıyorum seyirci bir tane kart seçti. Karo kız. Bu kartı istediğiniz herhangi bir yöntemle desteğin en üstte kontrol ederek bir de Klondike Shuffle yaparak hala kontrolümüz altında nasıl tutarız? Şimdi bu kart destenin en üstünde. Diyelim ki istediğiniz herhangi bir yöntemle bu kartı destenin ortasına atmış gibi gösterdiniz. Şöyle destenin ortasına atmış gibi gösterdiniz. Sonrasında desteği kapatıp destenin üstüne kontrol ettiniz. Burada istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Sonra seyircinin kartı en üstteyken bu Klondike Shuffle'ı yapmaya başladığınızda bitirdiğimizi varsayalım. Seyircinin kartı gitti zaten, buranın hiçbir önemi yok. Seyircinin kartı alttan ikinci sıraya gelir. Bu shuffle'ı bir kez yaptığınızda seyirciye neyi gösterebiliyorsunuz? Kartının destenin en üstünde veya destenin en altında olmadığını, seyirci destesinin, destenin karıştığını ve kartının kaybolduğunu zannedecek. Halbuki kart burada alttan ikinci sırada. Buradan sonra isterseniz en alttaki ya da en üstteki kartın konuyla bir alakası olmadığını söyleyip bu kartları ortaya atarsınız. Seyirci kartı en alta gelmiş olur. Sonra çok çok kolay bir overhand shuffle'la bu kartı en üste taşırsınız veya numaranız için ne gerekiyorsa. Benzer şekilde seyircinin kartını ilk başta destenin en altına kontrol ettikten sonra Klondike yaparsanız ne oluyor?
Klondike'ı yaptım. Desteği tamamen bu şekilde karıştırdığımızı varsayalım. Ve seyircinin kartı en altta tutulmaya devam etti. Burada da en altta iki tane kart alıp bir e, double undercut yapabilirsiniz. Böylece ne olmuş oldu? Seyircinin kartı üstten ikinci sıraya gelmiş oldu. Veya te, sadece bu kartta double undercut yaparak seyirci kartını en üste taşımış olabilirsiniz. Aynen şu şekilde. Şu üstteki parçayı aldım. Tek kartı buraya bıraktım ve burayı tekrardan birleştirdim. Özetle e, bu Klondike Shuffle sayesinde desteği bir kez daha karışmış gibi gösterirken e, seyircinin kartını kontrol etmeye devam edebiliyoruz. Card Forcing de buna çok benziyor olacak. Onu da hızlı bir şekilde göstereyim. Mesela atıyorum seyirci istediğimiz herhangi bir kart olan Snake beşi seçtirmek istiyoruz. Seçtirmek istediğiniz kart desteğinin altına koyacaksınız numaranın başında ve Klondike Shuffle yaparken seyirciye bir yerde dur demesini isteyeceksiniz. Şimdi burada ilk iki kart yere gittiğinde Snake beş zaten aşağı gitmiş oldu. Burada seyirci nerede dur derse desin. Mesela atıyorum burada dur demiş olsun. Dur dediği yerden itibaren burayı bırakacağız. Burayı direktman burada göstermeyeceğiz. Çünkü bu şekilde gösterirsek bu kartın en alttaki kart olduğu belki aşikar olabilir seyirci için. Dolayısıyla bu kartı şöyle en azından çapraz tutarsınız. Seyirciyi biraz lafa tutarsınız. Lafa tuttuktan sonra çevirip kartını gösterirken Snake beş olduğunu gösterirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Mesela atıyorum Karo Papaz. Seyirci herhangi bir yere dur diyecek. Karo Papaz en alta gitti bile zaten. Şöyle mesela seyirci dur dedi. Seyirci istediği herhangi bir yerde dur diyebileceğini ee, ve özgür bir yerde dur deyip demediğini soruyoruz. Seyirci zaten okey diyecek. Daha sonrasında kartına bakmasını isterken Karo Papaz'ı göstermiş olacaksınız. Ee, bunlar zaten internette bulabileceğiniz basit yöntemler ama ben bir tık daha öteye götürmek istiyorum. Dolayısıyla numaraların başında bu Klondike Shuffle nasıl kullanabiliriz ve bu shuffle sayesinde nasıl e, kendimiz bir tahmin numarası yapabiliriz? Bunları konuşarak videomuzu kapatacağız. Şimdi diyelim ki bir numara yapacaksınız ve numara icabı destenin kırmızı siyah kırmızı siyah diye dizili olması lazım. Biz normalde bunu nasıl sağlıyoruz? Desteği numaranın başında diziyoruz. Sonrasında ya şöyle bir tane false cut yapıyoruz ya da seyirciye desteği bir kez kestiriyoruz. Doğru mu? Niye? Çünkü karıştırırsa sıralama bozulacak. Ve bu sadece destenin kesilmesi inanın ki seyircinin gözünde her zaman bir şüphe yaratır. Dolayısıyla bu bizim çok tercih ettiğimiz bir yöntem olmayacak. Onun yerine bu dizilimi mesela Klondike Shuffle'la nasıl sağlayabiliriz? Bir bunu konuşalım. Şimdi numaranın başında kartları şöyle kırmızı siyah şeklinde ayırıyorsunuz. Kırmızılar bir tarafta, siyahlar bir tarafta olacak şekilde ve tabii ki bunu seyirciye göstermiyorsunuz. Desteği çıkarttıktan sonra şöyle bir tane false cut yapabilirsiniz. Bu false cut'ı yaptıktan sonra seyirciye desteği bir kez karıştıracağınızı söylüyorsunuz ve tabii ki ne yapıyor olacağız? Klondike Shuffle yapıyor olacağız. Klondike'ı yaptıktan sonra ne olmuş olacak tabii ki? Tüm deste karışmış olacak ve aynen bizim istediğimiz dizilimle numaraya başlamaya hazır hale getirmiş olacağız. Şöyle elinizde iki tane kart kaldığında bunları olduğu gibi koyabilirsiniz. Ve burayı şöyle topladığımızda Tabii ki seyirciye de göstermeden kendimiz görüyor olacağız ki deste aynen bizim istediğimiz şekilde dizilmiş olacak. Burada kırmızı siyah, kırmızı siyah şeklinde tüm destenin gittiğini görebilirsiniz. Bu aslında Perfect Faro ile de yapılır ama e, orada bir tane bile kart kaydırsanız e, numaranın çıkmama ihtimali var. Dolayısıyla şurada şu desteği şöyle yirmi altı yirmi altı bölüp Perfect Faro yapmaya çalışmaktansa Klondike Shuffle yapmak çok daha kolay. Mesela şurada iki tane üç tane kart kaldı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu bir tık daha zor olduğu için ilk etapta bu iş için size Klondike Shuffle önereceğim. Bu sayede hem deste biraz daha karışmış gibi gözükecek hem de ne olmuş olacak? Ee, bizim istediğimiz dizilim numaranın başında elimizde olmuş olacak. Buraya kadar kalıp Klondike Shuffle ile ilgili daha fazla şey öğrenmek istemeniz beni memnun etti. Dolayısıyla kendi bulduğumu düşündüğüm bir numarayı da size açıklamaya çalışayım şimdi. Biraz önce neyi gördük? Mesela desteği kırmızı siyah kırmızı siyah dizmeye çalıştığımızda e, bunu Klondike Shuffle'da çok kolay bir şekilde yapabildiğimizi ve destenin karışmış gibi bir izlenime kavuştuğundan bahsettik. Şimdi bu Klondike Shuffle'ı deste yine renklerine göre ayrı ama bu sefer sıralı bir şekildeyken yaparsak nasıl olacak? Şimdi bütün suite'leri ben burada ayırıp aslan papaza kadar kartları dizdim. Ve burada bizim Chased Order dediğimiz bir sıralama var. Clubs, Hearts, Spades ve Diamonds. Burada ben sürekli sürekli bu sıralamayı kullanıyorum. Akılda kalması çok kolay olduğu için siz istediğiniz sıralamayı kullanabilirsiniz. Ama hangi sırayla bu kartları kullandığınız önemli. Diyelim ki bu sıralamayı kullanmaya karar verdiniz. Desteği şu şekilde topladınız ve Klondike'ı bu şekilde yapmaya başladınız. Bu tabii ki e, seyircinin karşısında yapılıyor olacak. Desteği bu şekilde dizdikten sonra kutusundan çıkartıyorsunuz. Ve seyircinin karşısında bu şu anda gördüğünüz Klondike'ı yapıyorsunuz. Seyircinin gözünde deste bir kez karışmış olacak. Tabii ki gerçekten de karışmış oluyor ama karıştıktan sonra ne hale aldığına bir beraberce bakacağız. Şöyle kartlar azaldıkça yapmak zorlaşıyor. Elinizde iki tane kart kalacak en son. Bunları da böyle olduğu gibi bıraktığınızda şunu görmüş olacaksınız ki deste yine kırmızı siyah kırmızı siyah gidiyor ama bu sefer sıralı bir şekilde. Burada kağıt kalemle numara anlatmamı sevmediğinizi biliyorum ama e, aklımıza tutmamız gereken birkaç tane şey var. İlki şu. Burada kupayla maça sürekli arka arkaya geliyor gördüğünüz gibi. Şuralarda birer tane istisna olacak. Bunları zaten konuşacağız. Kupayla maçanın arka arkaya geldiğini unutmamanız gerekiyor. Tabii ki diğer tarafta ne olmuş olacak? Sinekle karo olmuş olacak tabii ki. İlk aklınıza tutmanız gereken şey bu. İkincisi, burada gördüğünüz gibi deste kırmızı siyah kırmızı siyah diye gidiyor. Tek istisna şurası. Maça papazdan sonra sinek papaz geliyor. Ve siz bu desteği eğer rastgele bir yerden keserseniz de şunu göreceksiniz. Benzer şekilde karo papazdan sonra da kupa papaz geliyor. Yani burada sizin dikkat etmeniz gereken kartlardan ilki karo papaz, ikincisi de maça papaz. Bunları da şuraya yazıyorum.
Karo papaz, maça papaz. Bunlara niye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi bu ürettiğimi düşündüğüm numara sayesinde şunu yapabiliyorsunuz. Mesela deste Klondike'da karıştı ya, seyircinin kafasında herhangi bir soru işareti yok. Seyirci desteği birkaç kez kesti ve herhangi bir yerde dur dedi. Seyirci burada herhangi bir yerde dur dedikten sonra siz burada şuradaki denk gelen kartın kupa dokuz olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bunun zaten nasıl olduğunu birazdan söyleyeceğim. Veya atıyorum tekrardan burası gitti. Bunu böyle defalarca yapabilirsiniz tahmin numarası olarak ama ee, farklı olarak seyirciye mesela bir tane kart seçtirdikten sonra, hemen kupa dokuzdan gelmesin de. Mesela atıyorum seyirci desteği burada kesti. Şu kartın ben ne olduğunu anlayacağım. Sinek üç olduğunu anlayabileceğim. Burada isterseniz bu şekilde defalarca tahmin numarası da yapabilirsiniz. İsterseniz seyirci buradaki kartına bakıp kartını kaybettikten sonra siz desteğe sadece bakarak seyircinin kartını da bulabilirsiniz. Çünkü bu kartın sinek üç olduğunu biliyoruz. Şimdi ben bu kartların e, nasıl denk geldiğini nasıl anlıyorum? Bir onu konuşalım sizle. Şimdi uzun bu numara üzerine düşünmem sonucunda şöyle bir sonuca vardım. Şimdi destenin sıralaması önemli dedik ya. Şimdi e, sinekle başladık. Sinek, e, kupa, ondan sonra maça, sonra da karo. Şimdi bizim dizilimimiz bu ya, sıralamamız. Şimdi burada ilk iki suit ve son iki suite'i ayırıyor olacağız. Şimdi ilk iki suite'den herhangi bir tane kart görürseniz şurada o gelen kartın eşlilik suite'ini on dörde tamamlayacaksınız. Diğerinde de on üçe tamamlayacaksınız. Şimdi bu ne demek? Şimdi seyirci diyelim ki desteği kesti bu Klondike'ları yaptıktan sonra ve burada herhangi bir yerde dur dedi. Şimdi burada karo dokuz geldi ya. Karo dokuz şu iki tane sonda kalan suite'den biri, doğru mu? Dolayısıyla bu kartı on üçe tamamlayacağız. Dolayısıyla ben bunun bir altındaki kartın dörtlü olduğunu anlıyorum. E karonun eşlenik suite'inin ne olduğunu söylemiştik biraz önce şurada. Sinek olduğunu söyledik değil mi? Dolayısıyla ben bu kartı sinek dört olduğunu anlamış oluyorum. Açıklayabildim mi? Tekrar. Seyirci burayı diyelim ki kesti. Herhangi bir yerde dur dedi. Dur dediği yerde mesela karo as gelmiş oldu. E şimdi karo yine sonlarda olduğu için bunu on üçe tamamlayacağım. Bunun değeri bir. Dolayısıyla ben bunun kız olduğunu anlıyorum. E karonun eşlenen suite'i de neydi şuradan baktığımız zaman sinekti. Dolayısıyla bu kart sinek kız olmuş olacak. Bu şekilde seyircinin kartının ne olduğunu her türlü tahmin edebiliyor olacaksınız. Son kez gösterelim. Mesela atıyorum sürekli karo geliyor. Farklı bir şey gelsin. Şöyle mesela güzelce kestik desteği. Seyirci kesecek zaten. Sonra herhangi bir yerde dur diyecek. Mesela kupa kız gelmiş oldu. Kupa burada ne?
Üstteki suitlerden biri. Dolayısıyla bu kart on iki sayıldığı için onu da söyleyelim. Vale on bir sayılıyor. Kız on iki sayılıyor. Papaz da tabii ki on üç sayılıyor. E şimdi kupa kız on iki olduğuna göre, yukarıdaki suitlerden biri olduğuna göre ben bunu on dörde tamamlayacağım. Demek ki bir sonraki kart ikili. E neyin ikisi olmuş olacak? Şuraya baktığımız zaman kupanın eşleniği maça olduğu için bu kart maça iki olmuş olacak. Bu şekilde seyirci herhangi bir yerde dur dediği zaman çaktırmadan şu karta bakarak seyircinin durdurduğu kartı anlayabiliyorsunuz. Şu kağıttan kopya çekmeden bir yapmaya çalışalım. Mesela atıyorum seyirci bir yerde dur dedi. Maça sekiz. E, maçın eşlenik suite'i neydi biraz önce? Karo'ydu. E, özür diliyorum, karo muydu? Kopya çekmeden de yapamadık. Maçın eşlenik suite'i mesela kupaydı. E, maça geldiği için, maça burada altlardan bir tane suite olduğu için bunu on üçe tamamlayacağım. Dolayısıyla şu kart kupa beş olmuş olacak şeklinde. Bu şekilde bu kağıdı oluşturarak ve pratik yaparak seyircinin kartının ne olduğunu anlayabiliyoruz. Onun dışında iki tane istisnanın varlığından bahsettik. Bir tanesi maça papaz, bir tanesi sinek papaz. Siz mesela atıyorum seyirciye desteği verdiniz. Seyirci desteği bir yerden kesti ve kestiği yerde maça papaz gelmiş olsun. Siz maça papazın bir altındaki kartın sinek papaz olduğunu, ee, aklınıza getirmek zorundasınız. Veya atıyorum diğer kartın ne olduğunu söyledik. Karo papaz olduğunu söyledik. Karo papazın altındaki kartın da kupa papaz olduğunu aklınıza getirmek zorundasınız diyelim. Tek istisna bu ama zaten o papazlardan kesilmesi çok düşük olasılık. Burada az daha gerçekleşiyordu ama gerçekleşmedi gördüğünüz gibi. Bu şekilde isterseniz defalarca böyle tahmin numarası da yapabilirsiniz. İsterseniz seyirci mesela bir yerde dur demiş olsun. Burada karo alttaki iki suite'den bir tanesi. Dolayısıyla on üçe tamamlayacağım. Karoyu tamamlayan suite sinekti. Dolayısıyla bu kart sinek altı olmalı. Seyircinin kartının ne olduğunu karta bakmadan da bildikten sonra seyirci desteği istediği kadar karıştırsın. Siz daha sonrası desteği kendinize çevirin ve seyircinin kartını çıkararak numarayı tamamlamış olacaksınız. Biraz karışık gibi gelmiş olabilir. Şurada yazılar biraz üst üste bindi. Ama dikkat etmeniz gereken şey şu ilk iki suite ve son iki suite'i on üç ve on dörde tamamlamanız gerektiğini unutmamanız. Buradan gelen değeri anlıyorsunuz. Şurada tabi bu benim dizdiğim sıralamaya göre, Chased Order'a göre kupayla maçanın, sinekte de karonun yan yana geldiğini hatırladıktan sonra kartı suite'ini belirlemiş oluyorsunuz ve numara tamamlanmış olacak. Son kez bir pratik yapalım. Kağıt yukarıdan hakikaten kopya çekmemeye çalışacağım. Burada şimdi mesela atıyorum seyirci desteği kesti. E, kupa dört gelmiş oldu. Kupanın eşlenik suite'i neydi? Maçaydı. Dolayısıyla ben bu kartın maç olduğunu biliyorum. E, kupa benim ilk iki suite'imden bir tanesi. Dolayısıyla on dörde tamamlayacağım. O zaman bu kartın maça on olması lazım. Anlaştık mı? Bu şekilde seyirci kartını bulabiliyor olacaksınız. Bunu böyle defalarca da yapabilirsiniz. E, farklı farklı örneklerle de yapabilirsiniz tabii ki. Ama en temizi seyirciye mesela iki kez e, kart tahmin edebildiğinizi gösterdikten sonra Bir tane mesela kart seçtirmeniz. Tabii ki bu karta seyirci mesela dur dedi. Şu karta kendisi bakarken size mesela çaktırmadan şu karta bakacaksınız bir saniye içerisinde. Kartın maça yedi olduğunu göreceksiniz. Maça yedi, daha doğrusu maça alttaki suitlerden bir tanesi olduğu için bunu on üçe tamamlayacağız. E, bunun eşlenik suite'de kup olduğu için bunu kup altı olduğunu anlamış olacağım. E, bunu anladıktan sonra seyirci desteği istediği kadar karıştırsın. Kup altıyı istediğiniz yöntemle ortaya çıkarabileceksiniz. Biraz karışık olmuş oldu ama e, internette halihazırda böyle bir dizilim veya numara olup olmadığını bilmemekle beraber böyle bir fikir ürettim ben e, Klondike Shuffle üzerine çalışırken. Dolayısıyla bu numarayı da rutinlerinize ekleyebiliyor olacaksınız. Klondike Shuffle ve tüm incelikleri bu şekildeydi. Umarım videoyu, anlatımı ve genel kanal konseptini beğenmişsinizdir. Beğenip, yorum yapıp, hype vererek ve kanalıma abone olarak bana en büyük desteği vermiş olacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.